iki bin on iki iki bin on üç sezonuna girilirken bir önceki yılın şampiyonu Galatasaray yine devler sahnesindeydi. Grubunda eşleştiği takımlarsa Agüero'nun son maçtaki son saniye attığı golle şampiyonluğu City'ye kaptıran Manchester United, Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Udinese'yi eleyen Braga ve Romanya şampiyonu Cluj oluyordu. Galatasaray, Burak Yılmaz ve Hamit Altıntop transferleriyle Şampiyonlar Ligi'ne hazırdı. İlk maçında Galatasaray, Old Trafford'da güçlü Manchester United'a karşı sahaya çıkıyordu. Fatih Terim ve öğrencileri yıllar geçse de kimsenin unutamayacağı bir Şampiyonlar Ligi serüvenine merhaba diyordu.
Maça Manchester United başladı. Dikkat etmek lazım. Offside yok. Çok büyük tehlike. Fernando Muslera avantaja bıraktı maçın hakemi ve çok erken bir gol yiyoruz. Amrabat direkten dışarı. Şanssızlık. Harika vurdu. Müthiş vurdu Amrabat. Top direkten dışarı gidiyor. Eboué az farkla dışarı gitti. Hamit, vur Hamit, Hamit. Olmadı. Bu da olmadı. Penaltı geliyor. Beyaz noktayı gösterdi Wolfgang Stark. Penaltı kararı çıktı. Burak pozisyonun içinde. Nani vuruşu Muslera. Bravo Muslera. Bravo Muslera. Burak Yılmaz, Burak vur. De Gea, Emre, Emre'nin vuruşu yine De Gea. Manchester United bir, Galatasaray sıfır.
Galatasaray çok iyi oynasa da o istediği golü bir türlü bulamayınca sahadan bir sıfır yenik ayrılıyordu. İkinci maçta rakip bize her zaman ters gelen Braga'ydı. Bu aynı zamanda T T Arena'daki ilk Şampiyonlar Ligi maçıydı.
T T Arena'da başlama vuruşu, başarılar Galatasaray.
Geriye bıraktı Amorim, şut! Muslera boşta kalan top ve gol. Aydın plasesi doksandan döndü.
Fatih Hoca çok sinirlendi.
Alan tehlikeli, gol. doksan artı dörtte Sporting Braga farkı ikiye çıkardı.
Galatasaray inanılmaz derecede kötü bir futbolla sahadan iki sıfır yenik ayrılıyordu. İkinci maçlar sonunda altı puanla Manchester United lider durumdayken Cluj ve Braga'nın üçer puanı bulunuyordu. Son sıradaki puansız Galatasaray ise büyük umutlarla başladığı Şampiyonlar Ligi serüvenine neredeyse veda etmek üzereydi. T T Arena'da Cluj'u ağırlayacak olan Galatasaray'da artık tek bir düşünce vardı: galibiyet.
Türk Telekom Arena'da Galatasaray Cluj. Kamora ortası penaltı noktasına ve top ağlara gidiyor. Bir daha Abid yine vurdu, kaleci çizgiden çevirdi. Bıraktı önüne Selçuk'un, savunma kapandı ve karar penaltı. Karar penaltı. İtalyan hakem beyaz noktayı gösteriyor. Dakika otuz dört. Haydi Galatasaray. Melo vurdu, kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Sabri girer girmez vurdu. Amrabat ortalıyor. Tehlikeli top ve gol! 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 Nihayet gol! İşte gol! Neredesin gol? Yeter Artık yeter. Son düdük geldi. Maalesef bir puana razı olduk.
Galatasaray şanssızlığını bir türlü kıramıyor ve bu maçta da ne yazık ki iki puan bırakıyordu. Bir puanla grubun son sırasında bulunan Galatasaray, bitime üç maç kala Şampiyonlar Ligi'ne veda etmenin eşiğine gelmişti. Romanya'ya Cluj deplasmanına giden Galatasaray için alınacak bir mağlubiyet yolun sonu demekti. Grup ikinciliği için en önemli rakibimiz olan Cluj'u geçmek istiyorsak bu maçı kazanmak zorundaydık.
Konuşma sırası sahne Galatasaray'da. Emre, Emre'nin vuruşu az farkla dışarı gidiyor. İlk net fırsat Galatasaray adına Emre Çolak. Hamit baktı ceza sahasına, orta, Burak'ın kafası ve gol! Gol, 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 gol! Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Galatasaray'ın golü Burak Yılmaz. Yerden pası, Sugu gol pozisyonu ve top ağlarımızda. Maalesef baskı sonuç getirdi. bir bir. Hamit arkaya kaldırır mı? Kaldırdı. Gol! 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 Burak, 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 Burak! Burak Yılmaz. Burak, Burak ceza sahasında vur artık. Gol! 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 Müthişsin Burak. Müthişsin. Helal olsun sana. Burak Yılmaz hat-trick yapıyor. İlk üç puanımızı alıyoruz. Maçın sonucu Cluj bir, Galatasaray üç.
Galatasaray muhteşem oynamış ve gruptaki ilk galibiyetini hem en önemli rakibinden hem de deplasmanda almıştı. Bu galibiyet öyle bir galibiyetti ki bu sonuçla beraber Galatasaray ikili averajda Cluj'un önüne geçmeyi başarmıştı. Şimdi sırada Manchester United maçı vardı. Galatasaray'ın Cluj deplasmanında kazandığı büyük avantajı devam ettirebilmesi için bu maçı da mutlaka kayıpsız geçmesi gerekiyordu.
Maç başladı. Galatasaray mücadeleye başladı. Burak aldı. Kaleye baktı. Kaleciden döndü top Lindegaard. Hamit şut pozisyonu. Hamit yerden kaleci çıkarttı Lindegaard. Şut pozisyonu Riera.
Ebuye ceza sahası içi bir kafa kaleci çıkardı Melo. Melo vurdu kafayı, gol! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Gol Burak. Melo da önemli değil. Önemli olan topun ağlara gitmesi. Lindegaard uzandı. Hamit vurdu, direkten döndü. Direkten döndü. Hamit direkt sallandı ama olmadı. Artık bitti. Galatasaray yedi puana geldi. Tebrikler Galatasaray.
Galatasaray baştan sona çok iyi oynadığı maçı bir sıfır kazanıyor, güçlü İngiliz devini evine eli boş gönderiyordu. Bu sonuçla birlikte on iki puanla lider Manchester United'ın arkasında iki yedi puanlı takımdan Galatasaray ikili averajda Cluj'un önünde olduğu için ikinci sırada bulunuyordu. İlk üç maçında tam bir kabus yaşayan ve iyi oynasa da bir türlü şeytanın bacağını kıramayan bu takım, Cluj deplasmanıyla birlikte yeniden doğmuş ve aldığı birbirinden önemli galibiyetlerle şimdi çok avantajlı bir konuma gelmişti. Grubun son maçında Portekiz'e, Braga'nın sahasına çıkacak olan Galatasaray'da beraberlik asla bir seçenek değildi. Bu maçta yaşanılacak herhangi bir puan kaybı Galatasaray için Şampiyonlar Ligi'nin bitmesi demekti. Birçok otorite Fatih Terim ve öğrencilerinin gruptan çıkmalarına hiç şans vermiyor, bu maçla birlikte turnuvaya veda edileceğini düşünüyordu.
Söz futbolcularda olacak. Galatasaray futbolcular ya Avrupa'nın en iyi on altı takımından biri izleyecek ya da rotayı UEFA Avrupa Ligi'ne çevirecek. Söz artık futbolcularda. Gözler Rizzoli'de, İtalyan hakemin ilk düdüğüyle karşılaşma başlıyor. Melo, Melo ne yaptın? Mossoro, Mossoro ve gol.
Galatasaray'a beraberliğin bile yetmeyeceği maçta şimdi bir sıfır gerideydik.
Selçuk geldi. Vuruşu Selçuk Quim. İyi vurdu Selçuk. Muslera bravo.
Amrabat ortası. Burak vur kafayı, Burak! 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 Kral yine yaptı yapacağını. Bravo! Atak devam edecek. Melo döndü, gol! Gol! Aydın! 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 iki bir öndeyiz. Muhteşem bir gol daha. Yüklendik ve golü bulduk. bir sıfır geriden geldik. iki bir öndeyiz. Uzatmalar da bitti ve maç bitti. Maç bitti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi E grubunda bir üst tura çıkıyor.
Galatasaray muhteşem bir geri dönüşle maçı kazanıyor ve Şampiyonlar Ligi'nde son on altıya kalıyordu. Son on altıya kalan Galatasaray takımı ekstra güçlendirmeye karar veriyor ve kadroya iki büyük efsane Wesley Sneijder ve Didier Drogba'yı katıyordu. Son on altıda rakibimiz Schalke oluyordu. Schalke kendi grubunu lider olarak bitirmiş ve üstelik hiç mağlup olmamışlardı. İlk maç Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'daydı. Bu maç aynı zamanda Drogba'nın Galatasaray seyircisiyle buluştuğu ilk maçtı.
T T Arena'da Wesley Sneijder ve Didier Drogba. Bu iki tecrübeli isim geçen sene Didier Drogba'nın ellerinde yükselmişti Chelsea formasıyla Şampiyonlar Ligi kupası. Bundan iki sene önce de iki bin on yılında da Jose Mourinho Inter'e Şampiyonlar Ligi kupasını kazandırırken onun saha içindeki en büyük yardımcıları kuşkusuz Samuel Eto'o ve Wesley Sneijder'di. Yüreğimiz Galatasaray'la birlikte. Başarılar Galatasaray. Selçuk sağ kanatta Hamit. Burak harika aldı. Haydi Burak, haydi Burak, Burak! Burak! Burak, Burak, Burak! Kral yine yaptı yapacağını. Kral yine yaptı yapacağını. Galatasaray bir, Schalke sıfır dört sıfır.
Burak Yılmaz bu golüyle Şampiyonlar Ligi gol krallığında zirveye yükseliyordu.
Farfan pasını verdi. Jones bir bir.
Ve İskoç hakem William Collum doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor.
Galatasaray çok iyi oynasa da ne yazık ki maçtan bir birlik sonuçla ayrılıyordu. Artık avantaj Schalke'deydi. Tur umutlarımız azalmıştı. Schalke'yi geçmek istiyorsak ya daha gollü bir beraberlik alacak ya da bu sene hiç yenilmemiş olan bu takımı üstelik kendi evinde yenmek zorunda olacaktık.
Galatasaray maça başladı. Burak ceza sahası kontrol. Geriye doğru Drogba. Dışarıya. Drogba. Şimdi Drogba ceza sahasına girmek üzere. Drogba açıdan. Drogba nefis vuruyor. Hildebrand çıkardı. Kale sahasının üstüne. Muslera. İkinci pozisyon. Hamit kaleye baktı. Hamit vurdu, gol! Süpersin Hamit, büyüksün. Büyüksün Hamit. Büyüksün. Mükemmel bir gol. Direkler artık ona dur diyemedi. Hamit Altıntop doğdu, büyüdüğü yerde golünü attı. Süpersin Hamit, büyüksün, büyük. Riera Burak'ın önüne doğru. Burak'tan depar. Top sekti, Burak gitti. Kaleci çıktı. Burak araya girdi. Burak, Burak gol! İşte Galatasaray, işte Cimbomom. Gelsenkirchen'de Burak attı. Burak attı. Burak attı. İşte bu kadar. Galatasaray iki bir önde. İmparator ayakta. Galatasaray iki bir önde. Burak topu aldı, vurdu, kaleci Hildebrand. Hildebrand. Muslera direkten. Höger direkten ikinci pozisyon, Muslera kapattı. Atak sürüyor Uchida. Uchida geriye çıkartıyor. Bastos.
Muslera'dan Selçuk üçe iki. Selçuk gitti. Selçuk şimdi pasını verdi. Gol pozisyonu. Golle bitsin. Golle bitsin. Gol! Gol! Schalke'nin umutlarını Umut Bulut bitirdi. Schalke bitti. Her şey bitti. Schalke'de, Gelsenkirchen'de tarih yazıyor. Aslan tarihi yazdı. Gururla söylüyorum. Galatasaray Gelsenkirchen'de tarihi yazıyor. Turu yakalıyor.
Galatasaray unutulmaz bir tarih yazıyor, güçlü rakibini hem de kendi seyircisi önünde yeniyordu. Galatasaray artık bu en büyük kupada çeyrek finalde, yani en büyük sekiz takım içindeydi. Çeyrek finalde rakibimiz bu kupayı sayısız kere kazanmış dünyanın en iyi takımlarından biri Real Madrid oluyordu. Galatasaray'ın Real Madrid'e sahayı dar ettiği, yarı finali sonuna kadar hak ettiği heyecan dolu iki maçın hikayesini biz sizler için daha önce hazırlamıştık. Dilerseniz o videoya sağ üstteki linkten veya açıklamaya koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. Üç oldu Drogba.